Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber konumuz Cargo Simulator'de toplamda üç veya beş yıldır güncelleme gelmediğini herkes biliyor. Dün yapımcı bir şeyler paylaştığını gördüm. Yakında Cargo Simulator iki bin yirmi bire büyük bir güncelleme geleceğini gördüm. Evet arkadaşlar, bu güncellemede nerelerin geleceğini, her neler vereceğini sordum. Evet arkadaşlar, ilk başta en sıkıntımız tırlar. Her aynı tırları süre süre bıktık. Yeni güzel tırlar gelecek. D A F gelecek. Ondan sonra var ya Renault'un daha yeni daha güzel tırı gelecek. Ondan sonra arkadaşlar biliyorsunuz ki Avox'un daha güzel şeyler gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güncellemede yeni oyuna başlayana bir tane Scania kaç diyor, Scania'nın eski kasası bedava vereceğini öğrendik. Ve arkadaşlar bir de yeni garajlar gelecek. İndirimli garajlar geleceğini öğrendik. Ve arkadaşlar bir de aracında neler gelecek? Maalesef Renault gidecek. Renault'un bir üst Renault'un şimdi oyundaki Renault eski Renault gidecek. Yeni Renault'lar gelecek. Bu eski Renault'un bir tık üstü gelecek. Maalesef Ford Jaguar gidecek. Şey gelecek. Ford Jaguar'un bir üstü gelecek. Duyduğunuz gibi. Yeni başlayan için güzel bir şans. Ondan sonra arkadaşlar araçlarda indirim olacağını söyleniyor. Ve arkadaşlar bir de modifiye yerlerine çok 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 şeyler gelecek. Televizyon gelmesi de bekleniyor. Veya müzik, M T müzik gelmesi bekleniyor. Veya bizim kornalarımız, direksiyonu tutmak için kollarımız da gelebilir. Ve arkadaşlar bir de biliyorsunuz ki şey, aynı yollar çok sıkıntılı. Aynı yollarında uzun uzun direkler gelecek arkadaşlar. Bir de arkadaşlar arabalarımızı dış turuncu ben iki onlara jet takabileceğiz, süslü süsleyebileceğiz. Ve arkadaşlar kendi yükümüzü de yapabileceğiz. Çok büyük bir güncelleme bizi bekleniyor. Bir de arkadaşlar D A F geliyor. D A F tırı büyük bir tır geliyor. Ondan sonra Scania, Scania yedi yüz yirmi geliyor. Vallahi Scania yedi yüz yirmi geliyor arkadaşlar.
Evet, Volvo'nun ise bir tane de düşük Volvo'nun ise bir tane düşük modeli gelecek. Ama arkadaşlar Ford Ford Max maalesef oyunda kalacak. Bundan sonra arkadaşlar oyuna bir de şey gelecek. Iveco tırın geleceğini bekliyoruz. Ama arkadaşlar onlar ilk geldiğinde indirimli olacağını söyleniyor. İnşallah arkadaşlar oyunu bir de grafikliğini, grafiğini birazcık gerçekçi yapması bekleniyor. Büyük güncelleme bu hafta değil, bir sonraki hafta bizi bizi bu hafta zaten geçti. Bir önümüzdeki hafta değil, önümüzdeki hafta inşallah büyük güncelleme ile oyunu oynayacağız. Çünkü şu anda ekipler çalışmaya devam ediyor. Oyunu da gerçekçi yapacaklar. Dediğim gibi yeni tırlar, yeni garajlar gelecek. Tırlar Iveco D A F gelecek. Volvo'nun bir alt üstü, Volvo'nun bir alt üçü gelecek. Çana Shiny beş yüz beş yüz elli kalacak. yedi yüz yirmisi gelecek. Ondan sonra Renault eski gidecek. Bir tık üstü gelecek. Ford Cargo gidecek veya Ford Cargo gidecek maalesef. Ford Cargo'nun bir üstü geleceğini söyleniyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizlere için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.